Selamlar herkese, Analitik Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün borsada bir dönemin efsanesi olan iki hisseden bahsedeceğim sizlere. Çünkü bu hisseler tekrardan eski günlerine dönme yolunda gidiyor. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki aralığında Sasa Polyester on beş katlık bir yükseliş yapmıştı. Hektaş'a baktığımızda da bu aralıkta yirmi katlık bir yükseliş yaptığını görüyoruz. Hisseler gerçekten çok pahalı bir hale gelmişti. Adeta yanına yaklaşılmıyordu. Ama aradan üç yıl geçti. Hisselerin işleri artarken fiyatları üç yıl boyunca düştü. Ve günümüze baktığımızda eski pahalılıktan kesinlikle söz edemeyiz. En basitinden piyasa değeri bölü defter değeri ve F K'ya bakmak istiyorum. Sasa'nın piyasa değeri bölü defter değeri oranı bir ara otuzları görmüştü. F K oranı da elliyi geçmişti. Ama günümüze baktığımızda Sasa'nın piyasa değeri bölü defter değeri bir nokta otuz, F K'nın ise yirmi beş olduğunu görüyoruz. Piyasa değeri bölü defter değeri açısından gerçekten bedavaya fiyatlanan bir şirket. Bu arada dostlar, Katıl Elmas üyeliğe özel günlük ve haftalık yükseliş potansiyeli gördüğüm hisseleri paylaşıyorum. Dün paylaştığım dört hissenin ikisi tavan, diğer ikisi de yüzde beş yaptı. Siz de fırsatlardan yararlanmak isterseniz Katıl Elmas üyeliklerinizi aktif edebilirsiniz. Hektaş'a baktığımızda da şirketin F K'sı yüzlere, piyasa değeri bölü defter değeri yirmilere çıkmıştı. Günümüze baktığımızda şirketin piyasa değeri bölü defter değeri oranının iki nokta sekiz olduğunu görüyoruz. Yüzlerden iki nokta sekizlere düştü. Bu hisseler geçmişte borsanın en çok konuşulanlarıydı. Aradan geçen yıllar içinde değer kaybettiler ama şimdi yeniden hareketlenmeye başladılar. Teknik tarafta çok kritik seviyelere geldiler. Grafiklerde güçlü dönüş sinyalleri görüyoruz. Peki bu şirketler yeniden eski günlerine dönebilecek mi? Tekrar büyük bir yükseliş dalgası başlatabilecek mi? Yoksa bu sadece kısa vadeli bir hareketten mi ibaret olacak? Gelin şimdi birlikte grafiklere ve tüm detaylara yakından bakalım. İlk olarak Sasa'ya günlük grafikten bakmak istiyorum arkadaşlar. Sonra haftalık ve dolar bazlı grafiklere geçeceğiz. Öncelikle e, Cuma gün kapanışı gerçekten çok önemliydi. Çünkü hissenin geçmişine baktığımızda buradaki mavi çizginin gerçekten çok önemsendiğini görüyoruz. Burası bizim iki yüz günlük hareketli ortalamamız arkadaşlar. Hisse, fiyat burayı gerçekten önemsemiş ve son günde kapanışa baktığımızda da iki yüz günlük hareketli ortalamanın üstünde hem hacimli hem muazzam bir mumla kapanış görmüşüz arkadaşlar. Bakın zaten Nisan ayında da buradan çok sert bir satış yemiştik. Onun dışında Haftalık grafikten bakmak istiyorum. Haftalık grafikte de bakın bizim bir takoz görüntümüz var arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Hisse her alttaki mavi çizgiye geldiğinde tepki alıyordu. Her üstteki mavi çizgiye geldiğinde de satış yiyordu. Bizim için önemli olan burada yukarı kırılımdı ve yukarı kırılım da gördüğünüz gibi bu hafta geldi arkadaşlar. Sonunda sasa hissesi buradaki üç yıllık takozu yukarı kırdı. Ama şöyle bir şey var. Bakın e, iki yüz haftalık hareketli ortalamamız bizim üç doksan seviyesine denk geliyor yaklaşık olarak. Geçmişe baktığımızda da hisse gerçekten iki yüz haftalık hareketli ortalamasını çok önemsemiş. Yani iki yüz haftalık hareketli ortalama bizim için destek veya direnç olarak çalışmış. Ben önümüzdeki hafta üç doksan üzerinde güçlü kapanışlar istiyorum arkadaşlar. üç doksan üzerinde güçlü kapanışlar görürsek yani yaklaşık olarak dört yirmi bir bizim ilk hedefimiz olacak. Eğer buradan bir satış görürsek de tekrardan üç kırk seviyesi bizim için bir fırsat verebilir, orta uzun vade için alım fırsatı verebilir. Onun dışında uzun vadeli, uzun vadeli hedefimiz de bizim hissede tarihi zirvemiz olacak. O da on yirmi beş seviyesine denk geliyor. Hisseye dolar bazlı ve aylık grafikten baktığımızda hissenin tarihi zirvesinden şu anda yüzde seksen üç aşağıda olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ayrıca buradaki iki bin yirmi ikiden beri başlayan süren büyük düşüş iki yüz aylık hareketli ortalamamızda son bulmuş ve buradan yüzde yirmi beşlik çok güzel bir tepki almışız. Onun dışında biz artık hedeflerimizi arkadaşlar Fibonacci ile belirlemek zorundayız. Çünkü burada, e, net hedef belirlenecek bir grafik yok şu anda karşımızda. Bizim ilk hedefimiz sıfır on iki dolar olacak. sıfır on iki doları açarsak da orta vadeli olarak sıfır yirmi bir dolarlara doğru bir yükseliş görebiliriz. Yani ilk hedef için yüzde yirmi beş, ikinci hedef için de yüzde yüz yirmi yükselmemiz gerekiyor. Onun dışında hisseye logaritmik grafikten bakmak istiyorum. Logaritmik grafikte de şöyle bir görüntü var arkadaşlar. Aslında hisse çalışan bir kanalın içindeymiş iki bin beş yılından beri. Bakın hisse her dibe geldiğinde, kanal dibine geldiğinde tepki alıyor. Her kanal tepesine geldiğinde de buradan bir satışıyor gördüğünüz üzere. Kanalın ortası da güzel bir destek olarak çalışıyor. Zaten kanal yukarı kırıldıktan sonra buradan kanaldan bir onay alıyor. iki bin yirmi birdeki bahsettiğim on beş katlık rally'de öyle başlıyor zaten. Kanal yukarı kırılıyor. Sonrasında kanala onay almaya geliyor. Ondan sonra muazzam bir ralli yapıyor hisse. Ve bu rallinin düzeltmesi de şu anda dediğim gibi iki yüz aylık hareketli ortalamasına geldi. Onun dışında yaklaşık olarak kanalın ortasına da şu anda gelmiş durumdayız. Yani hem geçmişte destek olarak çalışan kanalın orta bandına hem de iki yüz aylık hareketli ortalamaya geldik dostlar. Bana göre sasa hissesinde uzun vadeli muazzam bir fırsat var. Ben tekrardan herkesin sasa hissesini konuşacağını düşünüyorum. Muazzam yükselişler yapacağını düşünüyorum uzun vadeli bakacak olursak.
Hektaş'la devam ediyoruz arkadaşlar. Hektaş aslında ben yükseleceğim diye bağırmıştı bizlere. Hatta ben de Temmuz ayında bu hisseyi paylaştığımı hatırlıyorum. Çünkü bizim yaklaşık olarak bir yıllık bir düşen trendimiz vardı. Ve bu düşen trend dört beş temaslı bir düşen trendti. Zaten hisse düşen trendini kırdıktan sonra muazzam bir şekilde yükselmeye başladı. Ve benim ilk hedefim dört seksen seviyesiydi. dört seksen seviyesi üzerinde de güzel bir kapanış görmüş, gördük dostlar. Şimdi hissenin sıralı hedeflerine bakacak olursak burada bir çanak formasyonu olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bakın tepeden dibe attığım Fibonacci'nin iki seviyesi yani altı seksen. Hissede bizim orta vadede hedefimiz altı seksen seviyesi. Yüzdelik olarak bakacak olursak da yüzde otuz altılık bir yükseliş yapıyor. Onun dışında hisseye haftalık grafikten bakmak istiyorum. Haftalık grafikten baktığımda da hissenin çok önemli bir kırılımı gerçekleştirdiğini görüyorum arkadaşlar. Bakın iki yüz haftalık hareketli ortalama. Geçmişte bu değeri biz gerçekten önemsiyorduk ve iki bin yirmi dört yılında bu iki yüz günlük hareket, iki yüz haftalık özür diliyorum. iki yüz haftalık hareketli ortalama aşağı kırıldıktan sonra bir iki ay boyunca direnç olarak çalıştı ve hisse yüzde elliden fazla değer kaybetti. Ve son günlere baktığımızda hisse iki yüz haftalık hareketli ortalamanın üstünde hacimli ve güzel bir mumla kapanış yapmayı başarmış. Artık arkadaşlar iki yüz haftalık hareketli ortalamanın üstünde olduğumuz sürece orta uzun vade Hektaş'tan ralli beklentim devam ediyor. Aylık ve dolar bazlı grafiğe baktığımızda da hissenin muazzam bir yerden döndüğünü görüyoruz arkadaşlar. Bakın sıfır nokta sıfır sekiz dolar seviyesi bizim eski tarihi zirvemizdi. Onun dışında bakın şu iki mum arasındaki F V G bölgemizin ortasından muazzam bir tepki almışız. Bakın buradaki büyük düşüşün ardından çok küçük bir tepki gibi görünüyor olabilir ama dipten baktığımızda yüzde yetmişlik bir yükseliş var burada. Hisse şu anda dolar bazlı olarak tarihi zirvesinden yüzde seksen sekiz aşağıda arkadaşlar ve şu anda iki yüz aylık hareketli ortalamamızın da üstündeyiz. Gerçekten bana göre Sasa ve Hektaş hisselerinde çok güzel fırsatlar var arkadaşlar. Tabii ki bu fırsatlar bir iki hafta için, bir ay için kesinlikle geçerli değil. Bu fırsatlar arkadaşlar daha çok uzun vade yatırımcılar için, orta vade yatırımcılar için, birkaç yıl tutabilirim diyen yatırımcılar için geçerli. Yani şunu söyleyebilirim. Ben şu anda Sasa ve Hektaş elimde yok ama Sasa ve Hektaş buradan bir düzeltme verirse, örnek veriyorum Sasa, e, Hektaş üzerinden konuşayım. T L bazlı grafiği açalım.
Örnek veriyorum. Hektaş beş lira seviyesinden yaklaşık olarak e, dört lira seviyelerinde bir düzeltme yaparsa ben tekrardan e, bir sinyal gördüğümde orta uzun vade yatırımcısı olmak isterim arkadaşlar. Bana göre burada güzel bir fırsat var. Zaten hisse yaklaşık olarak üç yıllık düşen trendini de kırmış ve üstünde iki, iki aylık bir kapanış yapmış. Video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.